Merhaba arkadaşlar, benim adım Alper.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ece.
Bugünkü deneyimiz yön değiştiren ok. Deneyimizi, malzemelerimizi sayıyorum. Bir kağıt, bir kalem, bir içinde su olmayan kavanoz, bir de içinde su olan kavanoz. Şimdi başlayalım deneyimize. Şimdi kartımızın üzerine oklar çiziyoruz. Şu kadarcık. Ama büyük olsun. Altına büyük büyük olacak. Ama
Ben pek yapamıyorum.
Tamam, öyle olsun. Şimdi direkt sayayım. Şimdi kalemimizi kapatıp bir yere koyuyoruz. Arkadaşlar, az önce yaptığımız oklar büyük olmuş. Şimdi yine aynısını yapıyoruz.
Dik. Ah.
Şimdi kavanozlara koyuyoruz.
Evet.
Kalemimizi bir yere koyup sonra yine koyuyoruz. Bakın.
Aşağıdan biraz.
Bakın arkadaşlar, okların hiç yönü değişmedi.
Evet.
Şimdi öbür kavanoza geçelim. Bakın, okların yönü değişmiş. Bu da nedir? Işığın kırıldığını anlıyoruz. Bir dahaki deneyimizde hoşça kalın. Görüşürüz.
Bir dahaki deneyimizde görüşürüz.
Bay bay bay.